Merhaba hocam, ben Veysel. Bugün size mesafe sensörüyle buzzer'ın aynı orantıyla yakmasını göstereceğim. Öncelikle burada iki tane kütüphaneden aldığımız kodlar var. Burası LED'in kütüphanesinden aldığımız kodlar. Şu define olanlar da mesafe sensörünün kodları. Daha sonrasında hocam burada setup'a geldiğimizde setup'ta yine LCD ekranı tanımlayıp onun arka ışığını yaktık. Daha sonrasında buzzer'ın şeyini verdik, çıkışını verdik. Daha sonra hocam seri port ekranını açtık. Seri port ekranını Arduino başlıyor yazdırdık. Daha sonrasında LCD ekranında Arduino başlıyor yazdırdık. Daha sonra bir de 500 saniye delay verdik hocam. Loop'a geliyoruz. Loop'ta şurada float mesafe diye tanımlamıştık. Bu şey mesafe sensörünü başlatma kodu. Başlatma kodunu mesafe diye kısa tanımladık. Yani mesafe yazdığımızda şu kod çalışacak aslında. Seri port ekranına mesafe yazdırdık. Daha sonra seri port ekranını, yani şu kodu çalıştırdık. Mesafeyi tanımladık buraya. Daha sonra LCD ekranı temizledik. LCD ekranı 0,0 yerine bunları yazdık. Daha sonrasında LCD ekranına mesafe yaz dedik. Daha sonrasında hocam LCD ekranına da şu kod çalıştırın dedik yine aynı şekilde. Birinde print yazıyor, birinde print ln yazıyor. Farkları bu. Daha sonra buzzer'ımız çalışsın diye digital write buzzer high dedik. 100 saniye delay verdik. Daha sonra buzzer'ı low yaptık. İşte bu sefer delay'ına ne kadar mesafe ölçüyorsan onun 10 katı kadar delay ver dedik. Bu şekilde kodumuz tamamlandı. Mesafemize gelecek olursak devremize, burada elimizi koyduğumuzda bakın gördüğünüz gibi mesafeyi bu şekilde ölçüyor. Azalıp artıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hocam. Bugünlük de kodumuz bu kadar. Kameramanıma teşekkür ederim.